Osmanlı Devleti Kuruluş Dönemi oluşturduğum sorularla devam edelim. Hayır babası olarak bilinen padişah ikinci. Murat'tır. Anadolu Beylerbeyliği'ne Timurtaş Paşa getirilmiştir. Ankara Savaşı'ndan sonra taht mücadelesine giren şehzadelerden birisi değildir. Mustafa Çelebi zaten esir düşüyor. Semerkant'a götürülüyor. Yıldırım Beyazıt ilk defa esir edilen Osmanlı padişahı. Rumeli'de kalıcı olduğumuzu gösteren ilk askeri üssümüz Çimpe'dir. Ankara Savaşı'ndan sonra Akkoyunlular Anadolu'nun doğusunda Osmanlı'ya rakip oldu. Anadolu'da Türk siyasi birliği en geniş ölçüde sağlayan padişah Yıldırım Beyazıt'tır. İkinci Viyana kadar, Viyana'ya kadar taarruza geçtiğimiz, Avrupalıların ise savunmaya geçtiği hangi savaştan sonra olmuştur? İkinci Kosova Savaşı'ndan sonra. Yıldırım Beyazıt, Niğbolu Savaşı'ndan sonra Sultan İklimi Rum unvanını almıştır. Miloš Obilić birinci Murat'ı savaş meydanında şehit etmiştir. Hangi padişah döneminde Fetret devrine girildi? Yıldırım Beyazıt zamanında, Ankara Savaşı'ndan sonra. Kuruluş dönemi padişahlarından biri değildir. İkinci Mehmet, Fatih Sultan Mehmet yükseliş dönemidir. Esenboğa Yıldırım Beyazıt'ı esir almıştır. Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak geçen kişi birinci Mehmet, Çelebi Mehmet'tir. Yıldırım Beyazıt'ın çocuklarından hangisi İstanbul'u kuşatan ilk şehzadedir? Musa Çelebi. Güzelce eseri yaptıran Yıldırım Beyazıt'tır. Venedik ile yapılan ilk deniz savaşı Çalıbey'dir. Hangi şehrin fethedilmesiyle içerisinde bulunan demir madeninin işlenip ordunun silah ihtiyacı karşılanmıştır? Bilecik.
İlk Yeniçeri isyanı Buçuktepe. Haçlılar ile ikinci Kosova Savaşı hangi padişah döneminde yapılmıştır? İkinci Murat. Varna Savaşı hangi padişah döneminde yapılmıştır? İkinci Murat. Orhan Bey zamanında uygulanmaya başlanan ve fethedilen topraklara Anadolu'dan Türkmenlerin yerleştirilmesi ve böylece bu bölgelerde kalıcılığı sağlamaya yönelik yapılan devlet politikasına iskan denir. İkinci Mehmet'in küçük yaşta tahta geçmesinden faydalanmak isteyen Haçlılar hangi savaşa sebep olmuşlardır? Varna Savaşı. Frenk Yazı Savaşı'nda Yıldırım unvanını alan padişahımız birinci Bayezid'dir. Osmanlı Devleti'nde İstanbul'u kuşatan ilk padişah Yıldırım Beyazıt'tır. Anadolu'daki Türk beylikleri ile iyi geçinme politikası aşağıdakilerden hangisinin alınması ile bu durumdan vazgeçildiğini gösterir? Karasoğulları. Yıldırım Beyazıt hangi savaş ile Bulgar Krallığı'na son verip Macarları etkisiz hale getirmiştir? Niğbolu. bin dört yüz ikiden bin dört yüz on üç yılına kadar süren ve taht kavgaları ile geçen döneme Fetret Devri denir. Macarlarla kuruluş döneminin en kötü anlaşması olan Edirne Segedin ikinci Murat zamanında yapılmıştır. Bafeus veya Bafeon olarak geçen savaş Koyunhisar. Düzmece Mustafa olayı hangi savaş sonrasında olmuştur? Ankara Savaşı'ndan sonra. Osmanlı Devleti'nde ilk dini isyan Şeyh Bedrettin. Hanga Savaşı ile Balkanlar kesin Türk yurdu haline gelmiştir. İkinci Kosova. Tekrardan hızlıca çözelim. Hangi savaş ile Türkler ikinci Viyana kadar taarruza, Avrupalılar ise savunmaya geçmiştir? İkinci Kosova. Varna Savaşı hangi padişah döneminde? İkinci Murat. Bilecik'in fethedilmesiyle demir madeni işlenmiştir. Karasoğulların alınmasıyla Türk beylikleriyle iyi geçinme politikasından vazgeçildiği anlaşılmaktadır. bin dört yüz ikiden bin dört yüz on üç yılına kadar süren ve taht kavgalarıyla geçen dönem Fetret devridir. Ankara Savaşı'ndan sonra Fasıla-i Saltanat diye de geçer. Düzmece Mustafa olayı Ankara Savaşı'ndan sonra meydana geliyor. İkinci Kosova İkinci Murat zamanında yapılmıştır. İlk Yeniçeri isyanı Buçuktepe. Fatih Sultan Mehmet'in küçük yaşta tahtta olmasından faydalanmak isteyen Haçlılar Varna Savaşı'na sebep olmuşlardır.
Osmanlı Devleti'nin Ankara Savaşı'nda yenilmesiyle Akkoyunlular Anadolu'nun doğusunda Osmanlı'ya rakip olmuşlardır. Osmanlı Devleti'nde Şeyh Bedrettin ilk dini isyandır. İstanbul'u kuşatan Osmanlı'da ilk padişahımız Yıldırım Beyazıt'tır. Koyunhisar, Bafeus veya Bafön olarak da geçer. Türk siyasi birliği en geniş ölçüde sağlayan Yıldırım Beyazıt'tır. Balkanların kesin Türk yurdu haline gelmesi ikinci Kosova Savaşı'ndan sonradır. Yıldırım Beyazıt'ın çocuklarından olan Musa Çelebi İstanbul'u kuşatan ilk şehzadedir. Hayır babası olan padişahımız ikinci Murat'tır. Yıldırım Beyazıt hangi savaştan sonra Sultan İklim Rum unvanını almıştır? Niğbolu. Güzelcehisar'ı yaptıran Yıldırım Beyazıt'tır. Rumeli'de kalıcı olduğumuzu gösteren askeri üssümüz Çimpe'dir. Anadolu Beylerbeyliğine Timurtaş Paşa getirilmiştir. Macarlarla yapılan Edirne-Segedin Antlaşması ikinci Murat zamanında yapılmıştır ve kuruluş döneminin en kötü antlaşmasıdır. Miloš Obilić savaş meydanında birinci Murat'ı şehit etmiştir. Esenboğa Yıldırım Beyazıt'ı esir almıştır. Yıldırım Beyazıt Niğbolu Savaşı ile Bulgar Krallığı'na son verip Macarları etkisiz hale getirmiştir. İkinci Mehmet yükseliş dönemi Fatih Sultan Mehmet padişahıdır. Osmanlı Devleti ikinci kurucusu olarak geçen birinci Mehmet'tir, Çelebi Mehmet. Fethettiğimiz bölgelere Anadolu'dan Türklerin yerleştir Türkmenlerin yerleştirilmesi ve bu bölgelerde kalıcılığı sağlamaya yönelik yapılan devlet politikası iskandır. Ankara Savaşı'ndan sonra taht mücadelesine giren şehzadeden birisi olmaz. Hangisi? Mustafa Çelebi. Yıldırım unvanını birinci Bayezid almıştır. Çalıbey Savaşı Venedik ile yapılan ilk deniz savaşıdır. Yıldırım Beyazıt zamanında Fetret devrine girilmiştir. İlk defa esir edilen padişah Yıldırım Bayezid'dir.